Hadisi şeriflerinden birkaç tane okuyalım inşallah Teala. An İbn Abbas radıyallahu anhuma kâlen Nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. İbn Abbas'tan rivayet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'eti şehidin. Men temesseke bi sünneti. Men her kim ki temesseke yapışır, yapışırsa bi sünneti benim sünnetime indel fesadi. Ne zamanda? Fesat zamanında. Fesat zamanı ne zaman? İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete irtihal ettiğinden sonra ahir zaman başladı. O zaman fesat zamanı başladı. Yani ne diyoruz? Şimdi mesela ahir zaman. Ahir zaman millet zannediyor ki yani kıyamete yakın. Hani illa son zamanlar. Son zamanlar değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kitaplarda yazan budur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal ettiği andan itibaren ahir zaman başladı. Yani Hazreti Ebu Bekir ahir zamandaydı. Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, tabi'in, tebe tabi'in, bunlar hep ahir zaman. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal ettikten sonra işte artık kıyamet yaklaştı demek. Onun için bak ne diyor? O fesat zamanında, hele şimdiki tam fesat zamanı, kim bu fesat zamanında diyor benim sünnetime yapışırsa, sarılırsa felehu, onun için vardır ecru mi'eti şehidin. Ne varmış? Yüz şehit sevabı varmış. Yüz şehit sevabı. Fesat zamanı. Hani fesat zamanından maksat şunu da anlayın. Fesat zamanı sünnet-i seniyenin unutulduğu, yani dinin unutulduğu, insanların dinini yaşamayı bıraktığı, terk ettiği zamanlar. Yani şu garip zamanlardan anlayın yani mesela. Bakın sünnet kalmamış, sünneti insanlar bırakmış, bırakın sünneti farzlar terk edilmiş, vacipler terk edilmiş. Öyle bir kötü zamanda yaşıyoruz. Ya Rabbi uyanmak nasip eyle. Eskiden olduğu gibi bir tek farzı bile kaçırmaktan bu Müslüman kardeşlerimizi muhafaza eyle. Yani bırakın sünneti, yani diyorum ya farz farz. Farzlar kılınmıyor. Namaz yok. Ne bileyim bayram gelir adam bayram namazı yok. Cuma gelir cuma namazı yok. Acayip işler yani. Kurban olduğum Allah'ım. Onun için bakın sünnete sarılana diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüz şehit sevabı var. Ya farza sarılana kaç sevap vardır? Onun zaten ölçüsünü tartamazsın, bilemezsin. Yani düşün. Unutulmuş bir sünnete sarılana bile yüz şehit sevabı varsa, farzı yapmayan adam farza başlasa ona artık Allah-u Teala ecrini verir yani. Çok büyük makamlar elde eder. Onun için namaz kılmayan kardeşlerimiz aciliyetinden namaza başlasınlar. Beş vakit namazı hiç aksatmayın. Camilere, cemaatlere koşalım. Ezanlara kulak verelim. Ezanlara kulak verelim. Ezanı duyduğumuz anda doğru camilere, mescitlerin yolunu tutalım inşallah Teala. Aman aman kardeşlerim, vallahi billahi namazımız inşallah bizi hem günahlardan alıkoyacak hem de bizi cennete götürecek. Ama namaz yoksa Allah muhafaza halimiz çok çok zor olur yani. Ahirette çok pişman oluruz. Evvelü, evvelü ma yuhasibu anil abdi, yani kulun diyor ilk hesaba çekileceği şey. İlk hesaba çekileceği şey nedir? Namazdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman da yevmel kıyamet. Kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği şey namazdır. İman var mı? Var. Tamam. Gel bakalım. Hemen namaz, sorgu. İşte sıratta yedi, yedi durak var diyoruz ya, o yedi duraktan bir tanesi o. Yedi duraktan bir tanesi iman, ikincisi namaz. Birinci durağa geçtin diyelim, hadi bakalım. İmanı geçtin, imanın var. Da imanda da Allah Allah Allah, ne ilimler, ne ilimler, ne ilimler. Eğer imanında da zayıflık varsa, sıkıntı varsa, iman çok önemli. Hadi diyelim imanı geçtik. Geldin namaza. Çoğu kişi imanda takılacak zaten bak. Çoğu kişi imanda takılacak. Onun için bir akaid kitabı herkes okuyacak. Vallahi basit değil bu işler ya. Biz bu dünyaya yani dinimizi öğrenmeye, dinimizi yaşamaya, bilmeye geldik yani. Millete basit geliyor yani. Öyle değil. Vallahi en değer vereceğimiz şey şu dünyada, en değer vereceğimiz şey. İşimizden önce, arabamızdan önce, evimizden önce, her şeyden önce en değer vereceğin şey dinindir. Eğer dinine değer vermiyorsan işte ahirette o duraklardan birinde takılacaksın. Allah muhafaza. Birinci durak iman. İkinci durak namaz. Hadi gel bakalım. Başlayacaklar namaza. Namazı, beş vakit namaz var mı? Ya sıratta ikinci durak ya. Çoğu kişi diyorum ama birinci durakta sırat hangi neyin üzerinde kuruldu? Cehennemin. Cehennemin üzerine kurulan bir köprü. Düşün, sırat köprüsü böyle geniş büyük bir köprü. Köprüden geçiyorsun şimdi. Geçerken hadi birinci durak iman. Sorup soruşturacaklar. Mevla'yı nasıl bilirsin? Anladın mı? Peygamberlere iman, Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman. Allah'a inanıyorsun ama Allah göktedir diyorsun. Allah'a inanıyorsun, Allah'ın eli var, ayağı var diyorsun. Allah'a inanıyorsun, Allah benim gibi iner çıkar diyorsun. Haşa ve kella. Onun için çok sıkıntılı inanışlar da var.
İmanda çoğu kişi diyorum düşecek aşağı. Aşağı düştü mü ne oldu? Direkt cehennem. Allah muhafaza. Sonra namaz. Namaza gelecek sorgu. Namazda da işte çoğu kişi Allah muhafaza sırattan aşağı kayacak, yuvarlanacak. Onun için vallahi mümin olan aklını başına alsın. Bir vakit farz namazı kaçırmasın. Bir vakit farz namazı. Yani şu ya mümin ya Müslüman ya Müslümanlığımızı neyle ispat edeceğiz? Neyle kanıtlayacağız yani? Bir Müslüman namaz kılmıyorsa yani nasıl ispat edecek yani? Çok önemli bir şey. Vallahi billahi günü, günde beş kere yani bak namaz kılmayanlar kimse darılmasın, aldanmasın. Ama bak ne diyorum? Günde beş kere Allahu Teala isyan eden adamdır namaz kılmayan. Günde beş sefer. Ezanlar okunuyor, kılmıyorum. Ezan okunuyor, kılmıyorum. Günde beş kere isyan ediyorsun Mevla'ya. Allah muhafaza. Onun için ya ne güzel bak ezanlarımız okunuyor minarelerimizden. Kulak verelim ya bu namaz vallahi çok basit ya. Niye bu insana çok zor geliyor bu namaz? Vallahi çok basit ya. Geliyorsun, ferahlıyorsun, abdest alıyorsun. Abdestini tut, bir abdestte beş vakit kıl. Sana yani devamlı abdest al da demiyorum ben. Abdeste üşeniyorsan, bir abdestini tutabiliyorsan kardeşim bir, bir abdestte beş vakit kıl. Bir şey demiyoruz yani. Ama yeter ki namazını kıl, namazını bırakma. Gel burada bir ferahla bir secde et. Mevla'ya böyle bir secde et. Ondan sonra huzurun gelsin. Yani ruhun da bir gıdası var değil mi mesela? Bedenin nasıl gıdası var? Acıkıyorsun, yemek yiyorsun. Ruhun da gıdası ibadettir, zikirdir. O Mevla'yı anmaktır. Ya Rabbi cümle kardeşlerimize nasip eyle. Amin. Bakın onun için sünnetin ihyasına bile, sünnete yapışmaya bile düşün. Ahir zamanda yüz şehit sevabı varsa ya farzlar ya farzlar. Ne sevaplar var. Evet. Başka bir hadis-i şerif Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem an Enes İbni Malik radıyallahu anh, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal utlubul ilme velev bis-sin. Utlubul ilme, ilmi talep edin. İlmi talep edin. Hangi ilmi? Dini ilimleri. Dini ilimleri talep edin. Ne diyor? Velev bis-sin, Çin'de dahi olsa. Yani o ta- talep edeceğin ilmi öğreten sadece diyelim ki Çin'de var. Çin'e, Çin'de dahi olsa o ne yapacaksın diyor. O ilmi öğren diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi mesela dini ilimler nerelerde öğretiliyor? Medreselerde. Bak şimdi düşün. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Çin'de dahi olsa o ilmi talep et. Git diyor öğren yani. Neyi? Dini ilimleri. E şimdi medrese dibimizde her yer medrese. Fatih'te dolu medrese var. Buralarda dolu medrese var. Soğanlı'da. Ben burada Soğanlı'da okudum. Siz de okuyun. Mesela burada Soğanlı'da okudum medresede elhamdülillah. Bak ne diyor? Yani Çin'e gitmene gerek yok yani. Burada okutuluyor şimdi bu ilimler. Bir insanın tefsir, hadis, akaid, ondan sonra Hadis, mektubat. Yani bunların muhakkak her Müslümanın okuması lazım, bilmesi lazım. Onun için vallahi çok önemli ilimler. Yani çocuklarımızı özellikle hiç olmazsa çocuklarımızı bu İslami ilimlerle ve İslami ahlakla yetiştirmeye gayret edelim kardeşlerim. Yoksa sadece okulla, sadece okul ilimleriyle kısır olarak dünyevi ilimlerle kalırsanız ki şu an günümüz Türkiye'si gibi kısır bir döngü. O çılgın gibi okul hayranlığı. Analarda, babalarda okul, aman okula gitsin falan. Kur'an bilmiyor çocuk, namaz kılmıyor, abdest yok, gusül yok, bir şeyden haberi yok, peygamberini tanımaz, Allah'ı tanımaz. Hiçbir şey bilmez, hadis bilmez, Kur'an bilmez, ezber bilmez, sure bilmez, dua bilmez. Ama okul aman aman çıldırıyor böyle okul için. Diploma, diploma ucunda bir diploma var ya, o diplomayı zannediyor ki diplomayı aldı tamam kurtardı, cennet var diplomanın ucunda. Ulan diplomanın ucunda ne var mübarek adam? Yani şu ilmi, dini ilimleri öğrenmeksizin bir insanın Allah muhafaza sadece kısır bir döngüyle gitmesi, Allah muhafaza şu toplumu görüyorsun. Kısır bir döngü, medresesiz bir hayat, dini öğrenmeden okullara giden çocuklar görüyorsunuz zaten toplumu. Ne ahlak var, ne edep var, ne haya var. Neden? İşte okulda ne öğretiliyor? Okulda ne öğretiliyor? İşte düşün. Tamam, okuldaki ilimlere bir şey demiyoruz. Okuldaki ilimler de lazım, gerekli, gerekli ilimler, bir şey demiyorum ama okulda dini ilimler olmadığı için ahlaksızlık orada, fuhuş orada, terbiyesizlik orada, kuralsızlık orada, bütün her şey orada doluşmuş oraya Allah muhafaza. Onun için Ya Rabbel Alemin uyanmak nasip eyle. Amin. Ezan-ı Muhammed'e okundu mu?
Evet.
El Fatiha. Sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed.